Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu kibar olmak pişmanlıktır. Arkadaşlar, şu ana kadar çektiğim birçok videoda aslında insan ilişkilerinden çok fazla bahsettim. Ama aralarında en önemli bulduğum video bu olacak. Çünkü büyük çoğunluğumuzun başının belası. İyi bir insan olmak iyidir. Etrafındaki insanlara karşı iyi yaklaşmak, onları mutlu edebilmek, onlar mutlu oldu mu sen mutlu oluyorsun, çıkar ilişkisi bilmem ne. Bunlar eyvallah. Ama bir taraftan çok fazla kibar insanlar değil miyiz ya? Beni yayınlar ve videolar dışında görmüyorsunuz. Görseniz anne babama, etrafımdaki insanlara, dışarıda gördüğüm insanlara zararım yok evet, ama bir taraftan yarar da artık sağlamak istemiyorum. Tam olarak bu sebepten dolayı. Çalıştığım dönemlerde patrondan zam bile isterken sanki bedava çalışıyoruz ya, sanki onun kölesiymişiz gibi gidip zam bile isteyemiyordum. Niye? Ya şimdi ben giderim kibar bir şekilde yaklaşırım. O da bana zam yapmaz. En iyisi biraz zaman geçsin, ondan sonra gidip söylerim. Gittiğim zaman bile çok tatlı bir dille anlattığım için adam şey diyor. Ya geçen gün Orhan'ın yanında çalışan adam geldi, benden zam istedim, yumruğunu masaya vurdu. Ben ona veriyorum. Orhan'a bakıyorum, kibar bir şekilde geliyor, insan gibi istiyor. Dur ben şunu bir oyalayayım şöyle 6 ay bir yıl falan. Aynı şeyi yaşıyordum arkadaşlar. Kibar olduğun için maalesef insanlar seni eşek yerine koyuyor. Kibarlık yaşadığımız toplumda o kadar da iyi bir şey değil. Sen tabii ki bunun ucunu kaçırdığın için hani herkese karşı da kibar olmana gerek yok. Sevdiğin insanları olabilirsin. Anne babandır, yanındadır. Belki onlardan bir çıkarın vardır. Sana harçlık veriyorlardır veya dışarıda bir arkadaşınla sinemaya gideceğin zaman fazladan para veriyorlardır, olabilir. Ama dışarıda otobüse bindiğin zaman ne bileyim bir kadın biniyor mesela, ona yer vermek zorunda değilsin. O kadar kibar olmana gerek yok. Markette alışveriş yaparken kasiyere o kadar iyi davranmak veya giderken kolay gelsin falan demene gerek yok. Hani bunlar nezaketen yapılan şeyler. Nezaket kuralları falan var ya güya insanlarda. Ama bunu yapmak zorunda değilsiniz. Temelde buradan başlarsak iş yerindeki patron da size o şekilde yaklaşamaz. En yakın arkadaşınız bir yerde oturuyorsun mesela. Sana diyor ki git marketten bir şey al. Neden sana diyor peki? Neden kendisi gidip de almıyor? Senin kibar olduğunu, bir şekilde insanlara sürekli nazik davrandığını gördüğü için zannediyor ki sen onu söylediğinde hani bir şekilde ona geri dönüş yaptığında aranız bozulacak. Hani öyle zannediyor, hani cevap verse aramız bozulur, arkadaşlığımızı bitirmek istemez. Hayır kardeşim, bitirmek zorundasın. İki kişi yan yana mı oturuyorsunuz? Biri diğerini yollamamalı. İkiniz beraber gideceksiniz. Bakın burası çok önemli. Arkadaş arasında sürekli ezilen bir iki insan vardır. Sakın ola ki onlardan olmayın bu sebepten dolayı. Nazik ve kibar olmak iyidir ama hak eden insana karşı yapacaksın. Hak etmeyen insanlara karşı biz nazik ve kibar olursak zaten dünya nasıl bir yere döner lan? Ben bazen onu da düşünüyorum. Bakın bizim oturduğumuz ev, yaşadığımız semt o kadar kaliteli bir yer değil. Oturduğumuz ev bile maksimum Aylık 10 bin lira de. 10 bin lira öyle çok değil yani. Herkesin ödeyebileceği, asgari ücrete çalışan bir adam bile hani sıkıla sıkıla ödeyebilir değil mi? Ev sahibi mesela çok kibar bir adam ve o kibarlığı biz bir şekilde iyi olarak gösterebiliyoruz. Neden? Çünkü adam bizi seviyor. Neden seviyor ama? Karşı tarafa kendini sevdirebilen insanlar var. Evet ama biraz da disiplinli olmak lazım. Oturduğun evi temiz tutman lazım. Hani bu mantıkla ilerleyince adam da bakıyor, ulan bunlar gerçekten hakikaten dürüst insanlar, nazik insanlar. Hiçbir zaman telefonla konuştuğumuzda bizi kırmıyorlar falan. Hani bize iyi bir şekilde dönebilir. Kibarlık, nazik olmak sana iyi bir şekilde dönüyorsa zaten insanlara karşı kibar ve nazik olursun. Ama seni eşek yerine koydukları zaman insanlar artık nazik bir adam olmuyorsun. Bakın benim gibi geçenlerde ne dedik biz? İnsani duyguları kaybetmek. Eğer bu duygumuzu da kaybedersek ve kimseye karşı artık kibar olmazsak bu bize de negatif bir şekilde dönüyor. Çünkü artık insanlar da senin yanında kalmak istemez. Seni kullanamayacakları için seni hayatlarında istemezler. Alın size anahtar kilidi arkadaşlar. Şöyle bir durum var, buraya geldik. Herkesin hayatında illaki bir kadın, bir erkek olacak. Özellikle bizim yaşlardaki 30'larına gelmiş erkekler artık bu tür dönemlerden geçmişler. İnsanlara karşı o kadar kibar olmamalıyız. Artık kendim dışında kimseyi düşünmeyeceğim. Biriyle birlikte olsam bile o güne kadar kaç, kaç kişiyle birlikte olmuştur gibisinden kafamızda kurup duruyoruz. Yayınlarda da zaten sürekli ben bunu anlatıyorum. Öyle bir insanı bulduğum zaman o kadar da kibar davranamıyorum artık. Karşı cinsle konuştuğumda sosyal medyada bile o kadar nazik ve kibar görünmek istemiyorum. Neden? Çünkü onlar da böyle insanları sevmiyor. Yaşadığımız toplumda eşeklik olarak görüyorlar da bir taraftan da sevmiyorlar. Niye? Çünkü bir zayıflık olarak görüyorlar bunu. Kibar olmak yaşadığımız toplumda Türkiye'de bir zayıflık olarak görülüyor. Zayıf olduğumuzu düşündükleri için bizimle birlikte olmak istemiyorlar. Ulan bu kadar da nazik olunur mu? Şimdi bu adam da benim her söylediğimi yapıyor. Ne bileyim, bu adamı aldatmanın bile keyfi olmaz. Oha. Ama bir taraftan bunu da düşünebilir değil mi? Eğer karşıdakinin kalitesiz olduğunu bilmiyorsan sana bu şekilde yaklaşabilir. Seninle birlikteyken başkasıyla görüşebilir. Kadın erkek. Bu ara sadece kadınlardan bahsetmiyorum. Kadın erkeğin büyük çoğunluğu böyle düşünebilir. Evet. Ulan bizim beyefendi eskiler hani o tabiri kullanıyor ya. Ya benim kocam veya benim karım o kadar nazik bir insan ki vur kafasına al ekmeğini, balık burcu ya. O kafadan yaklaşan insanlar var. Evet. Hani ne yaparsan yap seni affedecek kadar iyi ve nazik biri. Kibarlığında kimse eline su dökemez. O kadar kibar yani. Hani eşi bile aldatsa, kardeşim benim eşim kibardır, nazik bir insandır. Otururum, bir hata yaptığımı anlatırım, ondan sonra tatlıya bağlanır, tekrar hayatımıza devam ederiz. Sen karşı tarafa dişini göstermezsen ne zam alabilirsin, ne kız arkadaşın sana saygı duyar, ne anne baban saygı duyar, ne de arkadaşların saygı duyar. Sen biraz dişini göstermek zorundasın. Bizim toplumda şöyle bir tabir var. Yırtık olalım.
Bu ne anlama geliyor? Öyle bir insan ol ki karşı taraf seni ezebileceğini düşündüğü an geri bassın. Sen kibar ve nazik olabilirsin. Çocuğa karşı ben öyleyim mesela, bebeklere karşı, hayvanlara karşı. Neden? Onların saf sevgisini görüyorum. Onlara nazik davrandığım zaman onlar da bana öyle yaklaşıyor ve saf oluyor. Ama yetişkinlerde bu böyle değil. Herkese nazik davranmak zorunda değilsin. Bu zorunluluğu üzerimizden atmalıyız. 7'den 70'e bu videoya kim denk gelirse kardeşim herkese nazik davranmak zorunda değilsin. Dışarıda bir kere bile görmeyeceğin insanlara karşı o kadar da nazik davranmamalısın. Şöyle bir durum var. Sana kötü bir şekilde yaklaşıyorlarsa pardon ya tamam kardeşim hiç sorun değil, sıkıntı değil gibisinden bir yaklaşımın da yanlış olabilir. Kız arkadaşının yanında biri seni ezerse peki nazik mi davranacaksın? Sen de dişini gösterebilirsin. Evet. Kavga edin paldır küldür demiyorum. Lafını söyleyeceksin ama. O kadının, o kızın gözünde sen ezik bir adam olursun çünkü. Sen kibarlık yaptığını zannedersin belki. Bak nasıl ortadan hemen bir kapı koydum. Kadın veya kız da sana şey diyebilir. Her bize laf sokmaya gelen insana sen bu kadar kibar olursan seninle işimiz var. Biz seninle aynı yastığa baş koyacağız. Aynı evde yaşayacağız. Sen bu kadar kibar olursan gelen giden bana sataşırsa ben de sesimi çıkarmak zorundayım. Senin yanında erkek olarak senin yanında ben laf çıkaracaksam insanlara karşı sen niye varsın kafasına girecekler ve ayrılacaklar. Bakın kibarlık ve <laughs> nazik olmak insan ilişkisine zarar veriyor. Farklı bir perspektiften bakıyorum. İnsan ilişkisine zarar veriyor lan. Sürekli kavga eden adam insan ilişkisini bitirebilir. Sürekli kibar olan adam da aynı şekilde bitirebilir. Anne babanızın arasındaki diyaloğu düşünün. Aralarından biri ateş ise diğeri su oluyor. Bizde de öyle. Anne sürekli parlar, baba çok sakindir. Bir ortak noktada buluşursunuz. Ama iki taraf sinirlenirse ortalık kıyamet olur, 56 olur. Ama bir taraftan iki tarafta sakin olursa onun da yansımasını pek göremezsiniz. Hani kibarlığın dozunu kaçırmayalım bari. Bir dozu olmalı yani. O dozu aştığımız zaman iki türlü de bize zarar olarak dönüyor. Bakın dışarıda ben tek bir defa gördüğüm insana karşı o kadar da kibar davranmıyorum. Ha umurumda değil. Bir taraftan umursamıyorum çünkü. O adamın benim gözümde bir kıymeti yok. Tanımıyorum çünkü. Bir daha görmeyeceğim için, hayatıma almayacağım için çok umursamıyorum. Mesela yayınlara geliyorsunuz değil mi? 6 ay, 1 yıldır benim yayınıma gelen bir insana ben kıymet veriyorum. Niye? 1 yıldır benim yayınıma geliyor. Demek ki beni seviyor. Ben ona karşı nazik davranıyorum. Sen de bana karşı kibar davranıyorsun. Bu durum böyle. Karşılıklı olacaksa bazı şeyler eyvallah. Ama sürekli eziliyorsan, patron seni aptal yerine koyuyorsa dişini göstermek zorundasın. Sen kibarlığı bırakmazsan karşı taraf zorbalığı hiç bırakmayacak. Zorbalığı bıraktırmak mı istiyorsun? Nazik olmaktan biraz da olsa vazgeçeceğiz. Bu bizim hayatımızı karartmıyor. Daha doğrusu hayatımızı belli bir seviyeye çıkaracak. Daha insancıl şartlarda mı yaşamak istiyoruz? Biraz yırtık olmak zorundayız. Nazik olmanın bedeli çok ağırdır Türkiye'de. Türk insanı, Türk milleti Nazik, kibar insanları sevmez. Onlara bağıran, çağıran, onlara kül tablası fırlatan, bardak fırlatan insanları severler. Kadınların bile büyük çoğunluğu dayak atan erkekleri seviyor. Dayak yedikleri zaman belki de mutlu oluyorlardır, bilmiyorum. Onlara kırmızı çiçek vermek yerine suratlarını morartan insanları seviyorlar. Bakın kadınlara saldırmıyorum ama geneli böyle. Kibar, sessiz, sakin insanları sevmezler. Psikopat olur, sosyopat olur. Onunla birlikte zaman geçirirler. Zarar verdiklerinde de ya biz onun öyle olduğunu bilmiyorduk. İlk tanıştığımızda çok nazikti. Adamın içinden canavar çıktı. Adamın içinden canavar çıkmadı. Sen onun canavar olduğunu bile bile onunla görüşüyordun. Karşılığında sana o şekilde döndü. Sen kibar ve nazik oğlanı reddettin. Evet, aksiyon yok hayatımızda, aksiyon olsun. Aksiyon demek senin için dayak yemekse o seni ilgilendirir. Belki de hak ediyorsundur, bilemem. Bir insanın dış görünüşünden onun nasıl bir insan olduğunu çok şey yapamazsın, tartamazsın. Ama birkaç ay zaman geçirdiğinde bir insanla A'dan Z'ye onun nasıl bir insan olduğunu bilebilirsin. Oturuşundan, hareketlerinden, kalkışından. O insan sana karşı nazik değilse, zorbaysa uzaklaşabilirsin. Ama nazik insanlardan değil mi? Zaten kaçıp gidiyoruz o insanlardan. Toplumun genelinde nazik ve kibar insanlar olmasaydı, ki birçok yerde var. Hastane olur, ne bileyim bir otobüse bineceksin. Hani çalışan olarak gördüğüm birçok insan bana karşı o kadar da zorba yaklaşmıyor. Hiçbir zaman da öyle yaklaşmadılar. Belki binde bir. Bir otobüse bineceksin bir gün, mesela öyle bir şey yaşadım ben. Şoför kadındı. Belediye otobüsü gibi bir şey işte. Benim de hastaneye gitmem lazım. Kapı açıldı, ben de dışarıdan dedim ki şuradan geçiyor mu? Gerçekten bilmiyordum çünkü. Baktım kadın bağırarak ya sizin gibi millete lanet olsun. Siz gittiğiniz yeri bile bilmiyorsunuz. Hakikaten o çevreyi bilmiyordum ama. Dedim sen ne biçim bağırıyorsun ya? Hatta yukarı çıktım. Ben de baya baya bağırdım. Baktım kadın biraz tırstı, geri bastı. Ya dedi beyefendi siz de çok... Dedim sen zorbaladığın için ben böyle geliyorum. Sen nazik bir şekilde yaklaşsaydın ben de aynı şekilde yaklaşırdım. Hani binde bir de böyle başıma şeyler geliyordu. Ben kimseye durduk yere bu şekilde yaklaşmadım. Ama iş yerindeki patron beni kazıkladı mesela, değil mi? 2 yıl boyunca bir yerde çalıştın, sana hiç zam yapmadı. Niye? Sen nazik bir adamsın kardeşim. Kız arkadaşın senden ayrıldı. Niye? Sen çok nazik bir adamsın. Kız arkadaşını hiç dövmüyorsun. Dövmeden olur mu? Anne babana karşı çok naziksin. Niye? Kardeşin nazik değildir, zorbadır. Ona para verirler. Sen nazik davranırsın, sana para vermezler. Ya bizim oğlan ne kadar kibar ya. Gidiyor çalışıyor, çalıştığını da bize veriyor. O kibarlık değil, çocuğu mal yapmışsınız. O çocuk sizi içten içe sevmiyor zaten. Mecbur olduğu için size bakmak zorunda gibi bir mecburiyeti var. Öyle zannediyor.
Benim hayatımda neyse ki kardeştir, abidir falan yok. Yoksa aramızda böyle seviyeli tartışmalar da olabilirdi. Bir taraftan iyi olabilirdi belki. Tartışma ortamı yaratırdık. Bu tür konuları konuşurduk ama maalesef ben size sadece burada anlatıyorum. Biraz toparlayalım konuyu. Kibar olmak ve nazik olmak. Arkadaşlar akrabalardan zaten böyle şeyleri çok görmüyor ki insanlar. Bayramda mesela biri sizin evinize geldiğinde bir amcadır, dayıdır, teyzedir, haladır. Sürekli bir zorbalamak, zorbalamaktan ziyade ya sen ne kadar kilo almışsın ya. Bizim ne bileyim Bedia'nın çocuğu da ne kadar kilo almış baksanıza. Geçen geldiğimizde 70 kiloydu, kemeri bile sıkılıyordu. Şimdi 110 kilo olmuş. 4 ayda nasıl 40 kilo aldın falan gibisinden hani seni anlık zorbalayabilirler ve sen onlara karşı kibar yaklaşmak zorunda değilsin. Bir insan senin dış görünüşünle, konuşmanla seni ezmeye çalışıyorsa değil anan baban kim olursa olsun onlara cevap vermek zorundasın. Vermiyorsan, nazik davranıyorsan, kibar davran, ya yaşı bizden büyüktür, hürmet edelim. Ne söylerse söylesin. Kalbi var kadının, artık kalbi de kırılmasın. Şimdi ben bir bağırırsam ambulans gelir, bilmem ne olur. Umurumda değil. Herkes haddini bilmek zorunda. Haddini bilmeyen adama karşı nazik olamazsın. Nazik oluyorsan onlar seni aptal yerine koyar. Ha der ulan. Buna da o kadar laf sokuyoruz daha doğrusu. Seni ezik bir insan olarak gördükleri için, sessiz sakin konuştuğun için, ki bizim ülkede de öyle bir şey var. Siyasiler de bunu kullanıyor ya, bağırarak konuşuyorlar. Bir insan bağırarak veya ne bileyim çok sert cümleler kullanarak konuştuğu zaman bu onu haklı yapmıyor. Bir insan sakin konuştuğunda onu da haksız yapmıyor. Bizim toplumda öyle bir algı var. Daha onu biz kıramıyoruz yani. Siyasiler bağırarak konuşuyor, ne? Haklılar. Yaptıkları zaman doğru söz söylediklerini falan düşünüyoruz. Hayır. Evin içindeki akrabaya da bu şekilde yaklaşacağız o zaman. Benim öyle bir durumum oldu. Bazı yerlerde oluyordu. Nazik davranmıyorum artık. Neden? Çünkü umurumda değil. Karşı tarafın ne dediğini o kadar da umursamamak lazım. Ama umursadığın zaman nazik davranmıyorsun zaten. O zorbalık yapıyor, sen de zorba bir şekilde ona yaklaşıyorsun. O sana laf sokuyor, sen de ona laf sokuyorsun. Bu gayet doğal bir şeydir. Çoluk çocuk, ulan bizim ne bileyim Necla'nın çocuğu da ne kadar terbiyesizmiş ya. Bir de giderken falan konuşuyorlar ya, yanlarından biri de şey diyecek. Ne terbiyesizi? Sen zorba bir şekilde yaklaştın, o da sana tersi bir cevap verdi. Yani bu kadar basit. Birazcık akıllı olan bir insan zaten kendinden yaşça küçük insanlara, çocuklara, gençlere karşı bu kadar zorba yaklaşmazlar. Bizim jenerasyonu bilirsiniz, biz, bizden sonrakiler falan öyle lafın altında kalan bir toplum değiliz artık. Gençlerde bu böyle. Eskilerde bu yoktu işte. Eskilerde bir karşı tarafa bir hürmet var. Eyvallah abi, eyvallah dayı, eyvallah teyze, eyvallah baba, anne. Herkese karşı bir hürmet var. Ben geçen videoda ne demiştim? Aile baskısı videosunda galiba söylemiştim bunu. Anne babaya, akrabaya saygı karşılıklı olacak. Otomatik olamaz. Anne babaya bile otomatikman ne yaparlarsa yapsınlar ana babanızdır, saygıdır. Hayır.
Otomatik olamaz arkadaşlar. Anne baba saygıyı bir şekilde hani hak edeceksin. Anne baba saygıyı hak etmek zorunda. Akraba saygıyı hak etmek zorunda. Arkadaşın, kız arkadaşın, erkek arkadaşın, patronun. Herkes saygıyı hak etmek zorunda. Sen bir iş yapıyorsan, patronun işini yapıyorsan, sana aylık veriyorsa sana saygı da duymak zorunda. Sen kibar mı davranacaksın patrona? Aynı şeyi ondan da alacaksın. Akraban, teyzen, halan geldi. Ondan bir şekilde kibarlık mı bekliyorsun? Sen göster. Eğer o da gösteriyorsa güzel bir ilişki olur. Zorba bir şekilde yaklaşıyorsa kibar olmazsın, biter. Elimizden geldiği kadar bu psikolojiyle yaşamalıyız çünkü. Bakın ben çok fazla hata yapan bir adamım. Geçmişe baktığımda evet bu kadar video çektin abi nasıl çok hata yapmışsın. Yaşadığım hatalar yüzünden bu kadar video çekebiliyorum çünkü. Ben yaptım siz yapmayın kafasıyla çekiyorum. Gerçekten çok sıkıntılı dönemlerden geçtim. Sessiz, sakin ve nazik ve kibar bir adam olduğum için çok ezildim. Bu ikisi arkadaşlar. Sessiz, sakin, kibar, nazik. Bu duygu durumları bende sürekli olduğu için hep ezildim lan. İş yerinde de beni ezdiler. Nazik bir adam ya. 3 kişinin işini verdiler bana. Bu çocuk yani. 3 kişinin işini yapıyor. Okulda kopya çektirtiyorlardı. Bir kız görüyor birisi. Ya git konuşsana. Gidiyorum arkadaş için kızla konuşuyorum. Onu ayarlamak için. Hiçbiri de şey demiyor. Ulan Orhan kendini ayarlasana. Sen git kendin için konuş. Adam seni aracı kullanıyor. Yani bunun için bile aracı. Bak bunu bile yaptım ben geçmişte. Bu mallık değil. Karşı tarafı üzmemek, karşı tarafa kibar davranmak, nazik davranmak. Bana ne faydası var peki? Pragmatist olmayı ben çok geç çözdüm arkadaşlar. Kendime sadece fayda sağlayacak işlerle meşgul olsaydım bu kadar kötü olmazdı be. Kendi kendime kızdığım çok şey var. Bunun en büyüklerinden biri kibar ve nazik olmaz. Siz siz olun, etrafınızdaki hiçbir şeye karşı, hiç kimseye karşı bu kadar kibar nazik olmamalıyız. Defalarca tekrarlamak istiyorum bu videoda bunu. En başında anne baba, sonra arkadaşlar, kız arkadaşlar, okul, iş, akrabalar, bu saymakla bitmez. Hayatınızda ne kadar insan var bilmiyorum. Nerede ne kadar zaman geçiriyorsunuz bilmiyorum. Ama şunu net olarak biliyorum. Kibarlığın karşılığında Türkiye'de iyi bir şey yok. Size iyi bir şekilde dönmüyor kibar ve nazik olmak. Hiç kimseden bir şekilde iyi dönmediğini bildiğim için kendi kendime o duyguları da bıraktım. Ben zaten insani duygularını yok etmiş bir adamım kendi kendime. Aşık olduğu kızın yanına gidemeyen, o ilişkisi biten, onun dışında depresyonda yıllardır mücadele eden, onun neticesinde videolar ve yayınlar yapan bir adama dönüştüm. İnsanlara karşı nazik olmak için artık tek bir sebebim bile yok. Çünkü hakikaten umurumda değil. Ne dışarıdaki insanlar, ne evin içindekiler, ne eskiden tanıdığım insanlar. Biri mesela eskilerden beni tanıyıp yanıma gelse siktir ederim. Siktir git lan derim. Niye? Çünkü umurumda değil. Zamanında nazik olduğum insanlara karşı kaba davranırım. Umurumda değil çünkü.
Karşılığında belki adam gelir iyi niyetle bana yaklaşabilir. Vay be Orhan, yıllar önce beraber çalışıyorduk, seni YouTube'da gördüm, bayağı ilerlemişsin, helal olsun. Onu bile söylediği zaman böyle hafif sırıtırım, evet derim, eyvallah kardeşim. Yani devamı gelmez. İyi bir şey bile bana söylese ben ona nazik bir şekilde yaklaşmam. Çünkü zamanında sen beni zorbalamıştın, ben sana nazik yaklaştığım halde daha da zorbalamıştın. O günleri unutmadığım için umurumda olmaz. Hayatıma öyle insanları sokmam. Zamanında hayatıma sokup da pişman olduğum tonlarca insan oldu. Şu an baktığımda kendimden nefret edesim var. Çok fazla kendimden nefret etmek için sebebim var ama devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar bu fikirle ilerliyoruz. Ben dışarı, arkadaşlar, dışarı çıktınız, az önce örneğini verdim ya, otobüse binmektir, hastanedir, hastanede sıra yer vermektir. Kasiyerin önünde duruyorsun markette. Sen mesela 10 tane ürün alıyorsun. Senin arkandaki kadın 2 tane elinde ürün var. Hanımefendi siz geçin, sizinki 30 saniye sürer, ben arkada beklerim. Bakın bu kibarlık bile eşekliktir aslında. Sen de orada alışveriş yapıyorsun, o da alışveriş yapıyor. Sen işini hallet, o zaten yapacak. Evet, senin 1 dakikan, 2 dakikan 12'den daha değerlidir. Belki, hadi kendi üzerimden örnek vereyim yine. Gelip video çekeceğim, yayın yapacağım. O kadının böyle bir derdi var mı? Hayır. O kadın gidecek belki çocuğuna yemek yapacak. 10 dakika geç yapsın. Ama bu 10 dakika benim için önemli. Eve ne kadar hızlı gelirsem o kadar iyi video çekerim. Eve ne kadar hızlı gelirsem o kadar erken yayına başlarım. Dinamik olurum. Bu benim için bir anlam ifade eder. Nazik olmak sizin hayatınızda birçok şeyi yok ediyor mesela. Kibarlığın negatif ve pozitif taraflarını böyle bir liste yapsak, negatif tarafları var ya, yani nereye kadar gider anasını satayım. Anlam veremezsiniz. Elimizden geldiği kadar bir şekilde arkadaşlar kibarlıktan uzak duralım. En azından yanımızdaki insanlara karşı bir ölçüp tartıp biçmek lazım arkadaşlar. Ben kafayı yedim çünkü bu durum yüzünden. Dışarı çıktığımda bile insanlarla diyalog kuramıyordum. O kadar iyi bir insandım çünkü. İyi insan olmanın cezasını çok güzel çektim be. En azından şu noktadan bakıyorum. Bu kadar videoyu çekebilmek, akşamları yayın yapabilmek bana iyi geliyor ya. Sizin gibi gelip de bana maddi manevi destek olan insanlar var ya. O insanlar bunları gördükleri zaman içten içe kendilerini böyle şey zannediyorlar. Ulan zamanında bu çocuk bizim yanımızdaydı. Keşke şu ana kadar yanımızda tutsaydık da şimdi onunla arkadaş olsaydık. Şimdi mesela birçok insan bana özelden ulaşmaya çalışıyor sosyal medyada. Niye? Göz önünde bir şey yaptığımı görüyorlar. Ulan zamanında biz buna hiç şey davranmadık. Sıradan normal bir adam falan zannediyorduk. O triplere giriyorlar. Keşke kibar nazik davransaydık triplerine giriyorlar. Ama ben yolda görsem yolumu değiştireceğim insanlar oldu şu anda. Umurumda değil. Elimden geldiği kadar da kendi yolumda ilerlemeye devam edeceğim. Umarım siz de aynı şeyi yaparsınız. O kadar da kibar olmak zorunda değiliz deyip videoyu burada bitiriyorum.
Videonun altına görüşlerinizi yazın. Sizin de mi hayatınız öyle geçiyor? Siz de mi insanlara karşı nazik ve kibarsınız? Hiç mi değişemiyorsunuz? Hani başkası için değişir ya insan. Bir kız var hayatımda. Onun için değişeceğim. Onun için yırtık bir adam olacağım. Geçenlerde bir laf sokuldu bana. Yanımda kız arkadaşım olmasına rağmen birilerine cevap bile veremiyorum. Böyle bir insan iseniz değişmenizde hiçbir sakınca yok arkadaşlar. Karşı taraf sizden korksun. Siz niye onlardan korkuyorsunuz? Karşı taraf korksun ya. O kadar da umursamayın. O karşıdaki adamın ne düşündüğünü umursamayın. Sadece kendi düşündüğünü umursa. Bırak ne halt ediyorsa etsin. Sen sadece kendini düşün. Videonun altına görüşlerinizi dediğim gibi yazın arkadaşlar. Ne buluyorsanız yazın. Ben hepsini tek tek okuyorum, okumuyorum zannetmeyin. Her şeyi tek tek okuyorum. İnsanların zekasını da görüyorum. Bizim gibi insanların daha da yükseldiğini görüyorum. Abone sayısı gittikçe yükseldikçe, farklı yeni insanlar geldikçe ben de mutlu oluyorum. Umarım benim mutluluğum biraz da olsa size de yansır. Geçen gün bir arkadaş dedi ya, kardeşim senin videolarını izlemekten psikolojim bozuldu. Hayır, psikolojin bozuk olduğu için benim videolarımı izliyorsun. Birazcık rahatlatabilsin diye. Psikolojisi bozuk insanlar benim videolarımı zaten izler. Mutluluk sarhoşu bir adam veya kadın benim videolarımı niye izlesin ya? Değil mi? Eyvallah. Kesit olarak paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de algoritma çalışır. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.